Teknoloji hamlesi devam ediyor söylediğiniz gibi. Şehir şehir duraklarımız, Kocaeli'ye gittik, Manisa'ya gittik, Osmaniye'ye gittik. Şimdi de Gaziantep'teyiz. Gaziantep Türkiye'nin en büyük şehirlerinden bir tanesi, büyük şehirlerimizden bir tanesi. 2 milyona yakın insan yaşıyor. Ve çok dinamik bir şehir. Yani ihracat açısından da çok önemli, üretim açısından da çok önemli. Ve burada olduğumuz için mutluyuz, gururluyuz. İnşallah teknolojiyle Gaziantep'in nasıl dönüştüğünü ve şirketlerin aslında teknoloji kullanarak nasıl fark yaratacağını anlatmaya çalışacağız. Gaziantep'te dediğim gibi 2 milyona yakın kişi var. Gaziantep'lerin %51'i mobil interneti çok yoğun bir şekilde kullanıyor. 100 binden fazla Android telefon var, 50 binden fazla iOS telefon var, akıllı telefonlardan bahsediyoruz. Bunlar dışında şehirdeki doğan, yaşayan her kişinin, her üç kişiden ikisi Antep doğumlu. Yani aslında bayağı bir yerelden devam eden bir şehirden bahsediyoruz. Antep'e gelenler Antep'ten, yani yazın Antep'ler nereye gidiyor, Antep'e dışarıdan kimler geliyor diye baktığımızda iki ayrı resim var. Dışarıdan gelenler daha çok bölge, çevre illerinden geliyor. Şanlıurfa, Kahramanmaraş, İstanbul'dan da bolca gelenimiz var. Nereye gidiyor diye baktığımızda Mersin önemli adreslerden bir tanesi. İstanbul, Antalya yine aynı şekilde Osmaniye. Buradan Gaziantep'teki insanların trafiğinin daha çok gittiği şehirler olarak bu şehirleri görüyoruz. Ve nüfus 3'te 2 dedik. Diğer nüfusta en fazla hangi yörelerden var dediğimizde aslında Suriyeli göçmen sayımız oldukça yüksek biliyorsunuz. Halep ön planlarda ama diğer şehirler gene Halfeti'den var ve hani yakın çevre ilçelerde doğmuş kişileri gene burada görüyoruz. Ya dünyayı değiştiren çok önemli teknolojiler var. Bu teknolojilerin başında mobil internet geliyor. Makineler arası iletişim geliyor. Big data dediğimiz büyük veri çözümleri var. Mobil servisler var, bulut teknolojileri var. Bunlar bütün dünyayı değiştiriyor. Bütün şirketleri değiştiriyor. Gaziantep'i de değiştirecek, Gaziantep'teki şirketleri de değiştirecek. Biz bu teknolojileri şirketler nasıl etkin bir şekilde kullanabilir, onunla ilgili bir vizyonumuz var. Bu da gerçek zamanlı işletmeler diyoruz. Yani artık anı yaşayan, çok hızlı bir şekilde müşterilerine, çalışanlarına ya da altyapısına hakim olan ve dinamik ve enerjik bir şekilde çalışan şirketlerden bahsediyoruz. Bunun reçetesini biraz paylaşıyor olacağız. Nasıl mobil işletme olunur? Nasıl bu mobil işletme olabilmek için mobil internet olmazsa olmaz bir konu.
Her çalışanın mobil internetinin şirket tarafından sağlanması gerekiyor. Artık öyle bir devirdeyiz. Nasıl ki bilgisayarına git kendin getir diyemeyeceğimiz gibi çalışana mobil internetine git kendin al getir diyemiyoruz artık. Bunu anlatacağız. Makineler nasıl konuşur? Onlardan bahsedeceğiz. Enerji altyapıları, efendim araç takip sistemleri, bunlara değiniyor olacağız. Daha sonra gerçek zamanlı pazarlama çözümlerine geçeceğiz. Burada müşteriyi nasıl tanırsınız, müşteriye nasıl özel ulaşabilirsiniz, onlardan bahsedeceğiz. Ve son olarak altyapıda da sıfır maliyetli altyapı nasıl olur? Satın alma yerine kiralama yöntemleri, bulut teknolojileri, bunları anlatıyor olacağız. İnşallah keyifli bir gün olacak.